Basic gideceğim şu an. Her şeyin basic devam edecek yani. Tam odunumuzu kasıyoruz bak ne güzel. Bir kere daha yollayayım seni. Git gel bakayım bir.
Research complete.
Hemen seviyemizi atlayalım. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum ama seviyemizi atlayalım yine de. Demir memir çok az bir kaynağımız var. O yüzden onlara gidemem. Bu ne oğlum? Buradan parayla bir şeyler yapabiliyoruz. Bak bak bak. Ama şu an durmamız gerekiyor. Şu an yapamayız o işlemleri falan. Aha bitti baba diyor, bende balık diyor. Hemen çiftliklere girişebiliriz şu anda. Girişemezmişiz. Bırak. Hala balık kaynağımız mevcut. Onlardan devam. Hatta bu süreci hızlandırmak adına şunları bir yapalım. Ne durumdayız? 50. Fena değil. Bitmiş de zaten. Gelelim şöyle. Bu benim yerim yurdum yok diyor. Olmaz olur mu? Var var. Ama çok yaklaşmayın siz. Tamam şöyle kalın. Hatta şöyle kalın. Siz de aynı şekil. Oo, bir saniye. Oraya da çok yaklaşamazsınız. Sizi ben şöyle alayım. Tamam, en iyisi. Gelsin bakalım ya. Kaybedersek de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha ne yapayım ya. Çok istiyorsun ya. Çok istiyorsun ya. Nasıl sağlayacağım ben bunu? Yok ki. Bak işte gıda işi aslında çok iyi de.
Yapma, yanlış oldu. Yine yanlış oldu. Heh. Şuraya koyacağım çiftliği de. Önce bir yükseltmem lazım. Abi daha da oraya gitmeye gerek var mı ya? Bilemedim.
Huh? Oh, yeah?
Ya bakalım şöyle.
Enemy forces are approaching.
Aa, geliyorlar.
They are attacking our buildings.
Cesetleri bir halledelim. Nereye saldırıyorlar? Okçum var. Hallederiz ya. Nereden geliyorlar?
All right.
Huh?
Moving.
Aha.
Huh? Righto.
Let's go.
Huh? Better part with all the blood.
Hızlan abi. Tamam, denizi boyladık da hallettik yine de be. Tamam. Şimdi ikisine de çok yakınız aslında. Ben biraz odun sataraktan tuz taş alıyorum ama. Çok saçma. Ama lazım. Mecburen. O yüzden yapıyorum. Şuraya bir çiftlik daha basacağım. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi yine odun satarak. Hocam demir.
Benim diyor bitti diyor. Şuralara gidebilirsiniz. Heh. Bak buralar olur. Geldi. Tamam, çiftlikleri ikinci seviye bir yapalım. İnşallah yemekten bir şeyler kırmaya çalışacağım. Abi yükselsen de bu binaları. Basalım birazcık. Şöyle. Heh, taş bitti. Evet. Harika harika. Harika. Yakınımda da bir burada taş var, bir şuralarda var. Mecburen yakın zamanda oraya saldırmam gerekiyor da nasıl saldıracağım? Evet. Hadi yükselt artık. Hocam seni hemen uçurmam lazım benim. Tamam. Aynen. Git bakayım bir. Nasıl yok ya? Var oğlum ağacın. Bak gidebiliyorsun. Tamam. Şimdi çiftlik artırmaca. Tamam, gıda satacağız abi. Sat. Yani yapabileceğimiz bir bu var. Bu haritada başka da bir şey yapamam. Ya mümkün değil çünkü. Yani yapmayı isteyemem falan değil. Yapmam mümkün değil.
Our troops are under attack.
Halledilir. Bir çiftlik daha. Yap abi.
Our units are in combat.
Hallettik. Şimdi taşımız az. O yüzden bu parayla bir taş ticareti yapacağım. Yok abi, burada da bir sıçtık büyük ihtimalle. Çünkü abi yapabileceğimiz bir şey yok mevcutta.
Our people are under attack.
İsabet oranına bak. Sabit durmasa vuramayacak. Bunu yükseltmek bizim yararımıza mı ama? Yararımıza değil gibi çok da. Ver bakayım.
The city is under attack. Oh, yeah? Got it.
Ya zannımca biz yine sıçtık ama bunların mesafesini artırmak adına yükseltelim şunları bir şöyle. Tamam mı? Onun dışında şimdi 19'a yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Şundan basmayı çok isterim ama yok abi, elimizde kaynak ve imkan yok. Maalesef ki. Yani basabileceğim bu var. O da parayla.
Our food stores are almost empty. They are attacking our citizens.
Hem gitmeyi verin abi oraya siz de. Yok, çok kötü bir harita denk geldi bize ya.
Our people are under attack.
Ya yine nereden under attack ya? Yaklaşmayın oğlum. Yok, benim yukarı doğru bir gitmem gerekiyor. Yap abi ticaretini. Çıkar şöyle.
Yeah. Huh?
Bak buralarda var bir şeyler. Bu demir galiba. Değil mi? Aynen öyle, demir.
I see 'em. Do my best.
Sıçtık.
Got it.
Yapma. Yapma, dur. Dur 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 dur. Kurban olayım, dur. Vur şunu.
Our troops are under attack.
Sıçtık ya.
Oh yeah?
Şuna vur.
They are attacking our citizens.
Sıçtık arkadaşlar. Evet, bu kadar orduyla yani yapılabilecek çok da bir şey yok aslında.
Hey. Hmm? Hey. All right. Hey.
Oğlum çok az ordumuz kalmış ve vaktimiz yok lan.
Hey.
Vallahi bittik.
Hey.
Yükselt abi evleri.
Yeah. Hey. Yeah. Enemy forces are approaching. Yeah. Our people are under attack.
Nerede? Yaklaşmayın oğlum siz de be. Baydı vallahi baydı bu arada. Ya gidin, yaklaşmayın oğlum çok da.
Yeah. They are attacking our citizens.
Beli dayağı yiyorsunuz yani.
Yeah. Yeah.
Abi dar bir koridor da. Bize piyade lazım biraz daha ya.
Here. Here.
Geliyorlar.
They are attacking our buildings. Here. By the part with all the blood.
Yıkıyorum hemen.
Here. Our troops are under attack.
Ya siktir git ama ya. Siktir git ama ya. Siktir git ama ya. Yok abi, sıçtık. Bu da bitti arkadaşlar. Yani bunu da sürdüremedik. Vallahi siktir git ama ya. Böyle bir şey olamaz.
Here. Our units are in combat.
Abi ben ne yapayım şimdi abi?
If you're sure.
Aşağıdan ya yok, bitti arkadaşlar. Bu da bitti ya. İnanılmaz rahatsız oldum ben. Bunu bir daha da orta seviyede oynarsam namerdim ya. Siktir git, böyle bir şey mi olur ya? Ya yakınımızda taş stoğu vermedi, demir stoğu vermedi. Şimdi buraya gitsem buradan beni vuracaklar. Of, sikeceğim <laughs> gerçekten oyun gibi ya. Abi bir haftadır bununla uğraşıyorum ben. Konuşamıyorum sinirden şu an yani. Lan ticaretten gideyim dedim. Orada da asker sayım yetmiyor çünkü bok gibi bir haritaya denk geldim. Ama ticaretten gitmek mantıklıymış bir tık daha da yok, imkanı yok yani. Ben bir daha da bu işkenceyi çekmem. Ben orta seviyede falan oynamam. Yani buradan iki tane ordu geldi. Ben bakıyorum buraya. Lan bir buradan geldi. Bu, tamam dedim ya hocam, bunu aldık biz. Toparladık. Bir de burada görünce. Ya buradan bir ordu göndermek ne ya? Ya bu nasıl bir zorluk seviyesi amına koyayım? Ben ne yapacağım peki ya?
Hey.
Ya bokunu çıkarıyorlar abi. Böyle bir şey olamaz.
Our troops are under attack.
Baksana kesemiyoruz da.
Huh? Got it.
Yaktı yıktı.
The city is under attack. Huh? Whatever you say.
Vallahi yaktı yıktı yani. Anasının nikahıymış ya. Taş da basamıyorum ki. Ya hadi devam etmeye çalışsam. Abi taş basabilecek bir şeyim de yok. Benim buraya mı gideyim? Buraya mı gideyim ben taş için? Nereye gideyim ya? Taş basacak bir yer de yaratmamış ki oyun bana. Ananı senin ya. Gerçekten oyun gibi. Ya buraya gitsem ta burada ne işim var abi? Nasıl koruyayım ben orayı ya? Bir tane ayrıca orada da. Hadi bak şunun gibi olsa gider korursun da. Abi yo, bitti, bu da bitti. Bu da bitti. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben böyle oyunun anasını avradını ağlatayım gerçekten yani. Böyle bir şey olamaz ya. İnanılmaz sinirlendirdi ya. Lan ne güzel, tamam idare ediyoruz artık da bu sefer de taş gelmedi, demir gelmedi ya. Yok bu sefer taşımız yok, demirimiz yok.
Yemeği hallettik. Parayı hallettik. Erken seviyede. Şu an deli divane para basabilirdim ben eğer taş ve demir madenim olsaydı bu arada. Çok güçlenmiştim. Ama sağ olsun oyun bana bu sefer de taşla demir madeni vermedi. Her şeyi vermesine rağmen. Ya sıçacağım ben böyle işe abi ben. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Tek basabildiğimiz ordu bunlar. O da taş ve demir istemiyor diye yani. Böyle rezillik olabilir mi ya? Hepsi istiyor şu an. Ben bunu mu basayım abi? Ne yapayım ben? Hepsi istiyor ya. Yok benim kaynağım 11 ya. 11 lan. Onu da şey yaptım. Ticaretle aldım. Kasalardan buldum. Bir burası var yani demir çıkarabileceğimiz. Şuna bak. Rezalet. Yemin ederim rezalet. Rezillik. Neyse deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dördüncü denemede başarısız. Yemin ederim ağlayacağım artık sinirden. Kafayı yiyeceğim oğlum, böyle bir şey olabilir mi ya?